Ordu'nun Mesudiye ve Akkuş ilçelerindeki rüzgar gülü enerjisi için çalışmalar devam ediyor. DOKA önderliğinde bölgedeki enerji potansiyeli için yatırımcılar buralardaki rüzgarı ve elde edilecek enerjiyi araştırıyor.
Rüzgar enerji santralleri ile ilgili Ordu'da iki noktada potansiyel var. Biri Mesudiye ilçesi, diğeri de Akkuş ilçesi ve çevresinde.
Ordu'nun Mesudiye ve Akkuş ilçelerindeki rüzgar gülü enerjisi için çalışmalar devam ediyor. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı önderliğinde bölgedeki enerji potansiyelleri için yatırımcılar buralardaki rüzgarı ve elde edilecek enerjiyi araştırıyor. DOKA Ordu Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü Harun Göçer, bu ilçelerdeki rüzgar enerjisinin çok önemli olduğunu söyledi. Akkuş'ta lisansı alınmış 10 megawatt değerinde elektrik santrali olduğunu kaydeden Harun Göçer, ona yakın firmanın da Mesudiye'de ölçüm yaptığını belirtti.
Akkuş ilçesinde lisansı alınmış bir elektrik santrali var 10 megawatt değerinde. Mesudiye'de de 10'a yakın firma şu an ölçüm çalışmaları yürütüyor. Biz Mesudiye ve Akkuş'a, daha doğrusu Ordu'ya rüzgar enerji santralleri yapılması için değişik firma ve kurumlara bilgilendirme yapıp buraya davet etmiştik.
Peki süreç nasıl işliyor?
Süreç uzun olduğu için yaklaşık bir yıl bir ölçüm yapmaları gerekiyor firmaların. O ölçümle beraber Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na başvurular bulunuyorlar. Bu lisans süreci de yaklaşık bir iki yılda bu sürüyor. Yani toplam süreç en az 3 yıllık bir süreç. Süreç biraz uzun olduğu için şu an hala çalışmalar devam ediyor ama hem Mesudiye'de hem Akkuş'ta önümüzdeki yıllarda rüzgar enerji santrallerini göreceğiz inşallah.
Rüzgar enerji santrallerinin kurulmasıyla birlikte buralardan elde edilecek enerjinin Ordu'ya dolaylı olarak faydası olacak.
Ordu'ya direkt faydası olduğu söylenemez ama Türkiye'nin toplam enerji üretiminde faydası olacağı için dolaylı olarak da bize katkısı olacak. Tabii bu gibi santral yapıldıkça Türkiye'deki toplam üretim de artacak ve yurt dışından ihraç ettiğimiz gaz veya benzeri enerji ürünlerinde azalma olacak.
Ordu'da hidroelektrik santrallerle rüzgar elektrik santrallerinin tam olarak işlemesi durumunda Türkiye'nin elektrik üretimine büyük katkısı olması bekleniyor.